Ayliz yüzük. Yüzük elinde. Gelmiş. Bak nasıl buldun, nasıl geldi sormayacağım. Artık kabul et. Gel benimle hadi.
Tesadüfün bu kadarı çok fazla.
Hayır, hayır tesadüf değil Ayliz, tesadüf değil. Kabul et artık.
Niye bana bunu yapıyorsun?
Ben yapmıyorum. Cevap elinde.
Ya beni tanımıyorsun. Beni sevmiyorsun. Bu yüzüğü bir başkası bulmuş olsaydı onun elini tutmak isteyecektin.
Ben seni istiyorum.
Bak bu yüzük senin için çok şey ifade ediyor olabilir. Ama ben gerçekçi olmak zorundayım. Hem bu yüzük senin, bu sende kalsın.
Ayliz, Ayliz mecbur değilsin.
Ya ben evleniyorum. Benim bu akşam düğünüm var.
Ayliz.
Serkan.
Kadir Bey.
Sen onu hak etmiyorsun.
Ayliz ne oldu? Neden burada bu adam?
Serkan ne olur bir dur bak, benim elim ayağım titriyor gerçekten.
Ayliz! Bu adam bu lafları konuşacak cesareti nereden buluyor? Senin yüzünden değil mi? Sen yüz verdin. Sen yüz verdin ona.
Ne diyorsun, bir bırak.
Ya konuş o zaman!
Serkan! Ne oluyoruz? Kendine gel.
Şşş, sen karışma.
Bağırma, rezil olacağız.
Şimdi mi aklınıza geldi rezil olmak? Sabahtan beri rezil oluyoruz aşağıda.
Ayliz, iyi misin?
Şaka gibi ya. Adama bir kere çalıştık biliyor musun? Bir kere çalıştık, bizi sahibi zannetti. Tamam. Tamam, sakin olalım. Gerildik biraz. Tamam, sizin burada işiniz bitti mi?
Gelinliğin tadilatı var. Akşam hazır olacak.
Tamam, hadi çıkalım o zaman. Çünkü kuaföre geç kaldık, tamam mı? Hadi.
Ayliz.
Ayliz. Ayliz canım bak, kuaföre geç kaldık. Bak akşama nikahımız var. Ya bunun pastası var, giyinmesi var, süslenmesi var, bir ton tantana hadi.
Ayliz. Şebnem. Bütün bunlara gerek yok.
Ne?
Ben istemiyorum.
Ayliz. Ayliz sen ne diyorsun?
Ben istemiyorum. Ben yapamayacağım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin, o çeldi değil mi senin aklını? Hı? O çeldi değil mi senin aklını? Şimdi ne yapacaksın? Onun peşinden gidip Serkan'ı bıraktım seni alacağım mı diyeceksin?
Ya Serkan onunla ilgisi yok. Ben yapamayacağım. Yani ben evlenemeyeceğim. Yapamayacağımı anladım.
Ya Ayliz. Ayliz delirtme beni, kafayı yiyeceğim. Şimdi mi anladın? Çıldıracağım şimdi mi? Zengin adamı görünce mi anladın?
Serkan. Bak çok haklısın. Ya sen çok iyi niyetli davrandın. Senden çok özür dilerim.
Şşş. Şşş. Otur oraya. Otur bekle bakalım o adam seninle evlenecek mi? Otur, çok güveniyorsun ya. Otur oraya.
Bakalım göreceğiz. Bakalım. Senin geçmişini duyunca ne yapacak? Senin yanında olacak mı? Ha? Ya senin hikayeni duyunca? Ya anneni duyunca ne yapacak? Aa dur. Sana dokunmaya kalkınca ne yapacak? Ayliz, yine senin yanında olacak mı o beyefendi? He? Benim kadar seni sahiplenebilecek mi o? Sen ancak rüyanda görürsün bunu, biliyor musun?
Ben senin sayende bugün bir rüyadan uyandım. Ama biliyor musun? Bugünden sonra gözüm hep açık olacak.
Şş, ne oluyor? Dur, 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 dur. Bu kadar kolay değil. Dur bekle.
Çekil yolumdan.
Şş, hayır.
Çekil önümden.
Gitti kız.
Ayliz, gel bu gece fevri davranıp atma kendini sokaklara. Ya sabah gidersin gideceksen de ya gel dertleşelim biraz.
Ya bırak Şebo ya bırak. Arkamdan iş çeviriyorsun. Ya ben zaten zor zamanlar geçiriyorum. Sen ben düğüm olayım çözülmeyeyim mi istiyorsun?
Ayliz, ben senin iyiliğini düşünüyorum.
İyiliğimi istiyorsan oyun oynamayacaksın.
Oyun mu? Ne oyunu Ayliz, kendine gel. Yüzük geldi ayağının dibinde durdu, ben mi yaptım?
Belki de sen yaptın. Belki de Kadir'le birleşip birlikte yaptınız.
Aa, iyice delirdin sen. Ta doğada attığın yüzüğü ben nasıl getireyim Ayliz?
Ya yeter. Yeter. Ya ben inanmak istemiyorum. Ya istemiyorum. Ben birine bağlanmak istemiyorum. Ben annem gibi yaşamak istemiyorum. Beni tanıdıktan sonra ortada kalmak istemiyorum. Şebnem ben aşık olmak istemiyorum.
Ama oluyorsun.